Başımı kurcalamam gelir.
Güzelbahçeli, düzenlediğimiz iftar yemekleri ve aşure günlerimizde mutluluğu paylaştı.
Önce Yaka Mahallesi Tahtacı Kültür Evi'nde hep birlikte Büyükşehir Belediye Başkanı
Sayın milletvekillerim, Sayın Güzelbahçe Kaymakamım, Devrimci İşçi Sendikaları Genel Başkanım, Devrimci İşçi Sendikaları Konfederasyonu Genel Başkanım tekrar hizmetlerimizi, yaptıklarımızı ve yapacaklarımızı anlatarak seçim sürecine yavaş yavaş ısınıyoruz. Ve 9 belediyeden 57 belediyeye, oradan 21 belediyeye, orası 55 milyon lira olarak çıktı, haber olarak çıktı. Bu rakamları incelediğimizde bir belli şirketlerimiz İZSU ve ESA sana da mı bir şeyler oluyor diyebilirsiniz.